Gurur ve şerefle teslim edecekler. Evet, bayrak ve flamamızı büyük bir şeref ve onurla taşıyan mezun öğrenciler adına geçen sene teslim alan iki bin yirmi üç yirmi dört dönemi dördüncü sınıf öğrencilerimizden teslim edecek Tuna Kirazcı ve Birkan Serkan Zafer'i sahneye davet ediyoruz. Bayrak ve flamamızı büyük bir şeref ve onurla üçüncü sınıf öğrencileri adına teslim alarak taşıyacak olan öğrencilerimiz İlkokul temsilcisi yardımcısı Uygar Balcı ve üç C sınıf öğrencimiz Ece Alpay'ı sahneye davet ediyoruz. Bayrak flama devir teslim törenini yönetmek üzere okulumuz beden eğitimi öğretmeni Sayın Senanur Aykan'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Yakacık Doğan Koleji bayrak ve flama devir teslimi için rahat. Hazır ol.
Okulumuzun adıyla bütünleşmiş olan flama... Ay. Okulumuzun adıyla bütünleşmiş olan flamamız okulumuzun değişmez sembolüdür. Ee, hocam bu. Hocam. Sevgili kardeşim, okulumuzun adıyla bütünleşmiş olan flamamız okulumuzun değişmez sembolüdür. Bugüne kadar temsil edildiği her törende gurur kaynağımız olmuştur. Bu, bu emaneti okulumuzun adıyla yücelteceğinize inanıyor, aldığımız gibi size teslim ediyoruz.
Okulumuzun adıyla bütünleşmiş olan flamamızın okulumuzun değişmez sembolü olduğuna yürekten inanıyor ve onunla gurur duyuyoruz. Bugünden itibaren teslim edeceğimiz güne kadar gururla taşıyacağımıza ve bizden sonraki sınıflara devredeceğimize söz veriyoruz.
Sevgili kardeşim, rengini atamızın kanından almış bu şanlı bayrak ulusumuzun değiş- ulusumuzun bağımsızlık sembolüdür. Temsil edildiği her yerde bu kahraman kahraman ulusun gurur kaynağı olmuştur. Onun Teslim aldığımız günden bugüne kadar gururla taşıdık. Sizin de bu emaneti koruyup yücelteceğinize inanıyor. Aldığımız gibi size teslim ediyoruz.
Rengini atalarımızın kanlarından almış bu şanlı bayrağın ulusumuzun bağımsızlık sembolü olduğunu biliyor ve onu teslim almaktan gurur duyuyoruz. Bu emaneti gururla taşıyacağımıza ve bizden sonraki sınıflara devredeceğimize söz veriyoruz.
Teşekkür ediyoruz.